Bunu alıyorsunuz, buraya takıyorsunuz, tamam mı? Alıyorsunuz bir tane, buraya koyuyorsunuz. Bir tane daha şuradan alıyorsunuz. Buraya takıyorsunuz.
Ev olması.
Sonra bir tane daha alıyorsun bundan. Bunu alıyorsun, takıyorsun.
Emre sen ne yapıyorsun?
Sonra bundan iki tane alıyorsun. Takıyorsun. Tamam mı? Böyle bir şekil oluyor. Sonra bu kırmızıyı da takıyorsunuz. Sonra bunu alıyorsunuz. Buraya takıyorsunuz.
Yusuf bana bak. Yusuf.
Ne?
Bak.
Böyle bir şey oluyor, tamam mı? Sonra buraya dört tane, burada ne kadar şöyle bir şey varsa, tamam mı?
Bu. Emre.
O kadar takıyorsunuz arkadaşlar. Bu
Koşturmayı bileyim, koşturmayı.
ve bunu taktığınızda böyle bir şekil oluyor, değil mi?
Vallahi işte Yorgun
Bunu koyduğunuzda böyle bir şekil oluyor.
Gidiyorum mutfakta orada bir kap düşmüş.
Sonra
Şuraya da bir şey olmuş. Biraz dağınık.
taktınız mı? Şunu al.
Şimdi dağınık olmayan ne biliyorsun?
Şunu al.
Köyden içecek getireyim, meyve getireyim, öteceğim, vereceğim, hep benim orada kalıyor.
Tamam mı? Şunu al. Tak.
Orada orada elimi yer takıyor, bir yere takıyor.
Arma. Bu.
Sonra şunu al.
Ha, ha orada.
Tak. Sonra şunu al.
Ağır yiyorsun, ağır, ağır, ağır.
Tak. Sonra geliyor.
Sen zaten ağırlıktan kaybediyorsun gayrı sen biliyor musun?
Şöyle
Ağırsın sen.
Yavaş iniyor.
Evet, çok ağır.
ve takıyorsunuz.
Sen ne yaparsan gayrı ağırlıktan kaybediyorsun. Orada çok iyisin.
Böyle bir tane daha sandalye yapıp böyle birleştirip sandalye yapabilirsiniz. Bu kadar.
Gece bile iş yapıyorum
Bay
Evet ben,
ben.
bay.
evet ben e, masa yapıyorum.
Bunlar uyutunca bir gece burayı siliyorum. Bir gece burayı siliyorum.
Bak.
Ya başka yapacak bir şey yok.
Ne yapayım?
Ev onu kapat.